Kıymetli izleyiciler, kişisel gelişim video serimize hepiniz hoş geldiniz. Bu video serimizde beden dili, hitabet, liderlik, stres yönetimi, kriz yönetimi, zaman yönetimi başta olmak üzere ve bunların yanında doğru şekilde ikna edebilmek, sihirli sözcükleri ağzımızdan çıkarabilmek için kullandığımız müzakere teknikleri gibi çeşitli farklı teknikleri kişisel gelişimimize katkı sağlamak üzere hep beraber irdeleyeceğiz. Uzun bir video serisi olacak. Belki saatler sürecek, belki günler sürecek ama nihayetinde baktığımızda gerçekten kendimizde bazı farklılıklar olduğunu hep beraber görüp hep beraber izleyebileceğiz. Ve izninizle kişisel gelişim video serimizin beden dili ve sözsüz iletişim kısmıyla başlamak istiyorum. Beden dili dediğimizde özellikle kişisel gelişim raflarının dolu olduğu kitapçılara gittiğinizde bir koridor dolusu kitabın size bir dakikada hayatınızı değiştirebilecek, 5 dakikada sizi bambaşka yapabilecek vaatlerde bulunduğunu görürsünüz. Ama aslında öyle olmadığını hepimiz biliriz. Hatta bir kısmımızın bu kişisel gelişim alanına antipati duymasının en büyük sebebi de böyle büyük büyük vaatlerle 5 dakika içerisinde sizi bambaşka yapabileceğine dair bir vaat sunan kitabın gerçekçi olmayacağına dair inancımızdır. Ki eğer 5 dakikada değişebilecek bir hayatınız varsa kusura bakmayın ama siz hiç hayat yaşamamışsınızdır demektir. Biz burada öyle 1 dakikada hayatınızı değiştirecek, 5 dakikada sizi bambaşka insan yapacak gibi vaatlerde bulunmuyoruz. Ama 1 dakikalık ya da 5 dakikalık farkındalık ve dikkatle zaten içinizde bulunan ama bir zamandır unuttuğunuz ya da kaybettiğiniz o güzel özellikleri nasıl dışarı çıkarabileceğimizi ve daha doğru kendimizi nasıl ifade edebileceğimizi göstermeye yönelik birkaç ufak hatırlatma, belki naçizane biraz da bir iki teknik üzerine yoğunlaşacağız diyorum. Beden dili aslında baktığınızda bizim ana dilimizdir. Evet, hepimiz ana dilimizi konuşuruz ama ta çocukluğumuza gittiğinizde, hatta çağlar ötesine gittiğinizde, yani insanların henüz bizim böyle bugünkü gibi konuştuğumuz bir dille anlaşmasının çok mümkün olmadığı dönemlerden itibaren beden dili hepimizin evrensel, küresel bir ana diliydi. Keza bugün mini minnacık çocuklara bakın. Henüz daha ağzından bir iki kelimenin dahi çıkamadığı o küçük masum çocuklar, o yavrucaklar size sadece ve sadece beden dilini kullanarak bütün dertlerini muazzam bir şekilde anlatır ve siz onların bir kelime dahi kullanmasına ihtiyaç duymadan onların ne istediğini, ne anlatmak istediğini çok rahat bir şekilde anlarsınız. Ve biz diyoruz ki beden dili aldatmak için değil, anlaşmak içindir.
Düşünün, yolda geçtiğiniz zaman ya da biriyle tanıştığınız zaman ya da herhangi bir yerde düşünceli bir şekilde yürüdüğünüz zaman karşınıza bir insan çıkar. Ve siz hiç tanımadığınız bu insana bir anda bazı özellikler atfetmeye başlarsınız. Karizmatik bir kişi dersiniz, güvenilir bir kişi dersiniz, dürüst ve zeki dersiniz ya da tam tersi zinhar güvenilmez ya da özgüveni eksik ya da yalan söyleme ihtimali yüksek ya da fevkalade yakışıklı, çirkin, güzel gibi sıfatlar layık görürsünüz. Peki hiç tanımadığınız bir insana bu kadar sıfatı, bu kadar kısa sürede nasıl ve neden atfettiğinizi hiç düşündünüz mü? İşte bizim sözsüz iletişim olarak özetlediğimiz beden dilimiz bize tam olarak bunları yaptırır. Ortalama bir insana dair fikirlerinizin oluşma süresi yaklaşık 2 dakikadır. Siz 2 dakika içerisinde daha önce hiç tanımadığınız bir insana dair pek çok özellik belirler, pek çok özellik atfedersiniz. Ben bu videolarımı yüz yüze yaptığım zaman özellikle katılımcıların hiçbirinin anlamadığı bir dilde bir tartışma programı izletirim. Bu tartışma programında bir kelimesini dahi anlamadıkları bu konuşmanın neticesinde insanlar o tartışmadaki kişilere belli başlı özellikler atfeder. Ve şunu fark ettim. %90, %95 hatta oranında doğru ve isabetli şekilde herkes aynı özelliği o tartışma programındaki aynı kişiye atfetmiş yani. Herkes güvenilir diye tanımladığı kişiye aynı, düzeltiyorum. Herkes aynı kişiye güvenilir demiş. Herkes aynı kişiye zeki demiş ya da herkes aynı kişiye karizmatik demiş gibi. İşte bunların tamamı bizim tepeden tırnağa, yani başımızdan, bakışlarımızdan, gözlerimizden, vücudumuzun duruşundan, ellerimizi kullanışımızdan ve bacaklarımızın pozisyonundan tutun bizim kelimelerle ifade etmediğimiz ama aslında iletişimimizin %90'lık bir kısmını kapsayan o beden dili bize anlatıyor. Unutmayın, sözler yalan söyler, dil yalan söyler ama gözler yalan söylemez derler ya, gözler de yalan söyler. Yeter ki nasıl kullanacağını bilsin. Ama yine diyorum, bizim amacımız aldatmak, yalan söylemek değil, tam tersi anlaşmak ve duygularımızı doğru ifade edebilmek. Bazen duyguları gizlemek gerekir ama bazen de duyguları ifade etmek gerekir. Her zaman duygularını gizleyen insan iletişimde her daim başarılı olamaz. Çünkü karşı taraf sizin ne hissettiğinizi görmek ister, ne hissettiğinizi anlamak ister. Böylelikle size karşı davranışlarında bir hata olup olmadığını ya da bir farklılığa gidip gitmeyeceğini bu vesileyle öğrenir. Yani her daim duygularımızı gizlemek doğru değildir ama Her daim duygularımızı açığa çıkarmak da doğru değildir. Bu bizim duygularımızı kontrollü bir şekilde ifade edebilmemizi sağlayacak beden dili sayesinde mümkün. Ve biz beden dilini öncelikle başımızı kontrol ederek ve karşımızdakinin başını inceleyerek anlamaya, algılamaya çalışırız. Sonrasında ellerimizin vücudumuzla olan pozisyonunu, vücudumuzun duruşunu, bacaklarımızın duruş ve pozisyonlarını ve sesimizin tonunu, bunları inceleyerek, bunları algılayarak aslında karşı tarafın bize vermek istediği mesajları ya da kendi vermek istediğimiz mesajları doğru bir şekilde iletebiliriz. Unutmayın, İletişimin birinci kuralı doğru iletişim sağlayabilmektir. Siz bir cep telefonu aldığınızda bu cep telefonundan en büyük beklentiniz karşınızdaki kişi aradığınız zaman onunla kesintisiz ve temiz bir şekilde konuşabilmek, herhangi bir cızırtı, herhangi bir gürültü, herhangi bir başka problem, kesilme yaşanmadan kesintisiz konuşabilmek, rahat konuşabilmek isterseniz. İşte beden dilinden beklentimiz, beden dilinden muradımız da karşımızdaki kişilerle iletişimimizi kesintisiz sağlayabilmek. Çünkü bazen ağızdan çıkan söz her zaman ifade etmek istediği anlamla anlaşılmayabilir. Siz A dersiniz, karşı taraf sizin tamamen duruşunuzdan dolayı B anlar. Çok basit bir şekilde. Nasılsın diye sorulduğunda siz iyiyim, gayet iyiyim, bir sıkıntım yok, çok şükür, çok mutluyum dediğinizde karşı tarafın size inanma ihtimali nedir? Nasılsın diye sorduğunuzda iyiyim, gayet iyiyim, hiçbir problem yok, çok şükür, tertemiz dediğinizde karşı tarafın anlama şekli farklıdır. Aslında kullandığınız kelimeler aynıdır. Kullandığınız ağzınızdan çıkan sözcükler aynıdır. Ama ve lakin beden dilinizin verdiği mesaj, beden dilinizin karşı tarafa verdiği sinyal bambaşkadır. İşte o yüzden beden dili önemli. O yüzden beden dili sayesinde çok farklı duygularımızı ve düşüncelerimizi doğru şekilde ifade etmemiz gerekir. Peki nasıl? Ben 3 silahşörler derim. Yani hitabet, zarafet ve nezaket. Doğru sıralamayla zarafet, nezaket ve hitabet derim. Her kim bu 3 silaha sahip olmuş, bu 3 silahın farkındalığında ise işte o zaman iş hayatında da aşk hayatında da her daim başarılı, her daim mutlu olur. İsterseniz sırayla önce 3 silahşörlerimizden başlayıp sonra beden dilimizin diğer bütün öğelerini teker teker inceleyip her birinin üzerinden detaylıca örneklerimizle geçelim. Sabırlı olun. Bir saati geçmeyecek bir video ama sizlere zaman zaman düşünmeniz için, zaman zaman uygulamanız için yeterli fırsat verilecek.